GGTV Sesli Köşe Yazılarından merhaba. Mahfi Eğilmez'in Kendime Yazar adlı blogunda Faiz Artırımı ve Sonuçları adlı köşe yazısını sizlere seslendirmeye çalışacağım. Merkez Bankası %17,5 olan politika faizini 7,5 puan ya da piyasanın sevdiği ifadeyle 750 baz puan artırarak %25'e yükseltti. Politika faizi Merkez Bankası'nın bankalara borç verirken uyguladığı faiz oranına verilen addır. Bizdeki uygulamada bu borcun vadesi bir haftadır. Bu kararla Merkez Bankası bankalara haftalık olarak vereceği borcu bundan böyle yıllık %25 faiz oranı ile vereceğini açıklamış oldu. Türkiye'de enflasyon oranı TÜİK'in ölçümüne göre %47,83. ENAG grubunun ölçümüne göre %122,88. Hangisini esas olarak alırsak alalım, Merkez Bankası'nın politika faizi bu son artışa karşın hala ciddi biçimde negatif bir faiz oranını yansıtıyor. Bankalar Merkez Bankası'ndan %25 faizle aldıkları kaynağı müşterilerine %45 ila 50 ile satarak, yani kredi vererek ciddi anlamda kar elde ediyorlar. Oysa böyle bir enflasyon oranıyla, TÜİK enflasyon oranını esas alıyorum, Merkez Bankası'nın uygulayacağı politika faizinin en az %50 olması gerekirdi. Ne var ki içinde bulunan koşullar ekonomide böyle sert bir artış yapılmasını olanaklı kılmıyor. Buna karşın Merkez Bankası politika faizini %8,5'tan 3 aşamada %25'e yükselttiği için bugün gelinen aşama rasyonel bir gidişin işareti olarak kabul ediliyor. Bu artış yakın geçmişte uygulanmış yanlış para politikası yaklaşımının düzeltilmesine yönelik düzenlemelerin üçüncü adımı. Faiz ile enflasyon ilişkisinin doğru kurulabilmesi ve faiz politikasının enflasyon üzerinde tam anlamıyla etkili olabilmesi için atılması gereken daha epeyce adım var. Buna karşılık bu son artırım kararı piyasalar üzerinde bir sürpriz etkisi yarattı. Ekonomi bilimine yeni kuşak iktisatçıların katkısı olan rasyonel bekleyişler teorisine göre bütün veriler ve bilgiler açıklandığı için karar alıcılar ekonomide hangi kararların alınacağını önceden tahmin ederler ve kararlarını ona göre alırlar. Mesela enflasyonun yükseldiğini gören karar alıcılar Merkez Bankası'nın politika faizini artıracağını tahmin ederler ve ona göre davranırlar. Dolayısıyla piyasada sürprizlere yer yoktur. Beklenti neyse gerçekleşme de o yönde olur. Bu teori şeffaflığı sağlamış, bilime uygun hareket eden toplumlarda geçerli olmakla birlikte bizim gibi şeffaflığı henüz gerçekleştirememiş, bilim dışı uygulamalara sıklıkla kayabilen toplumlarda yerini irrasyonel bekleyişler teorisini bırakmaktadır. Örneğin enflasyon yükselirken gelişmiş ekonomilerde Merkez Bankası politika faizini artırırken bizde tam tersine düşebilmektedir. Bu tür irrasyonel kararlar yaygınlık kazandıkça karar alıcılar ekonomi politikasını uygulayanlardan irrasyonel kararlar almasını beklemeye koşullanırlar. Bu toplumlarda sürpriz olan irrasyonel kararlar değil, rasyonel kararlardır. O nedenle Merkez Bankası'nın politika faizini 7,5 puan artırması aslında enflasyon oranından hala çok uzak bir faiz oranı ifade etse bile piyasada sürpriz etkisi yarattı.
Merkez Bankası'nın bankalara kısa vadeli borç vererek sağladığı bu kaynakların toplam banka kaynakları içerisindeki payı %15 dolayındadır. Bununla birlikte politika faizinin değişmesi bu oranın temsil ettiğinden daha fazla bir etki yaratır. Bunun nedeni bu faiz artışıyla Merkez Bankası'nın para politikasını sıkılaştıracağı mesajı vermiş olmasıdır. Bu durumda bankalar ilerleyen aylarda likiditeye ulaşmanın daha zor ve maliyetli olacağını tahmin ederek önceden daha çok kaynak çekebilmek için mevduat faizlerini artırmaya başlarlar. Doğal olarak kaynak maliyetlerinde ortaya çıkan bu artışlar bankanın kredi faizlerini de artırmasına neden olur. Böylece Merkez Bankası'nın politika faizini artırması ülkede parayı daha pahalı hale getirir ve tasarruf eğilimi artmaya, talep düşmeye başlar. Talepteki düşüş enflasyondaki artış hızının önce frenlemesine sonra da düşmesine neden olur. Merkez Bankası'nın politika faizini artırmasının olumlu ve olumsuz etkileri vardır. Bunları şu tabloyla gösterelim demiş Mahfi Eğilmez. Ekrana da yansıttığım gibi bu tablo Merkez Bankası'nın yaptığı politika faizi artışının kısa vadede yaratacağı sonuçları veriyor. Tablo ile ilgili birkaç açıklama yapmakta yarar olabilir. Kurdaki düşüş, yani TL'nin yabancı paralara karşı değer kazanması, ithalatı TL cinsinden ucuz, ihracatı ise pahalı hale getirdiği için ithalatı artırır, ihracatı düşürür. İthalatın artması tabloda ithalatçı açısından olumlu olarak gösterilmiş olmakla birlikte toplum açısından olumsuzdur. İhracatın düşmesiyle yerli tüketicilerin olumlu etkilenecek olmasının nedeni ihracatçıların ihraç edemeyeceği malları iç piyasaya satışa sunması ve bu şekilde iç piyasada artan arzla birlikte fiyatlarda düşüş yaşanmasıdır. Bu olguyu mesela Rusya'ya ihraç edilemeyen domateslerin iç piyasada satılmasıyla domates fiyatlarının düşmesi biçiminde ara sıra yaşıyoruz. Merkez Bankası'nın politika faizini %25'e yükseltmesinin ilk sonucu kur üzerinde görüldü. TL yabancı paralara karşı değer kazandı. Piyasada Merkez Bankası'nın faiz artırmaya devam edeceği kanısının doğmasıyla birlikte dövize olan talepte düşüş eğilimi ortaya çıkınca kur da geriledi. Diğer etkiler biraz daha zamana bağlı olarak ortaya çıkacaktır. Bununla birlikte bu tabloda yer alan bazı sonuçların mutlaka burada gösterildiği gibi çıkması şart değildir. Örneğin bu faiz artışı eğer başta yargı bağımsızlığı, yani hukuk üstünlüğü ve demokrasinin güçlendirilmesi gibi yapısal reformlarla desteklenirse ya da toplumun beklentilerinde çeşitli nedenlerle iyileşmeler ortaya çıkarsa o zaman sonuçların bazıları farklı olabilir. Örneğin yatırımlar düşmeyebilir, hatta yabancı yatırımlarla birlikte yatırımlarda artış görülebilir. Güven artışı beklenenin çok üzerinde gerçekleşebilir demiş Mahfi Eğilmez son yazısında. Bir başka sesli köşe yazısında görüşmek üzere. Hoşça kalın.